Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zengin gibi düşünen beyaz yaka nasıl olur? Nasıl daha düşük gelir vergisi öder? Maaşında nasıl, nasıl maksimum bir getiriyi sağlar? Bunlar üstüne sizlerle birlikte konuşacağız. Ben bunu deniyorum. Denerken de benim gibi deneyecek hem beyaz yaka olsun hem mavi yaka olsun birçok personel, birçok çalışanın olduğunu düşündüğüm için bu içeriği çekmek istedim. Bu tarz genel hayatla alakalı bizlere pozitif katkılar sunacak tecrübeleri paylaşmamızı da isterseniz bu tarz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve de yorum kısmında talebinizi iletmeyi unutmayın lütfen. Haydi gelin başlayalım. Evet, şöyle bir sunum modumuzu alalım öncelikle. Beyaz yaka nasıl daha az gelir vergisi öder iddialı. Son dönemde malum ben de çok bu noktada şey e, bir arayışım vardı. Sonunda denk geldim, buldum diyeyim. Yani ciddi bir yıl sona doğru gelir vergisi kesintisine doğru gidince biraz daha nasıl hem birikim yaparız hem bundan nasıl maksimum faydayı sağlarız diye araştırırken aslında piyasada bununla alakalı ürünler varmış sigorta firmaları tarafında. Benim denk geldiğim her ihtimalin sigortası H I S diye bir sigorta. Bahsedeceğim bundan. Büyük firmalardan bir tanesinde var. İsmini de birazdan söyleyeceğim. Şimdi öncelikle sistemin işleyişinden sizlere bahsetmek istiyorum. Sistem şu şekilde çalışıyor değerli arkadaşlar. Örnek Excel tablosu göstereceğim birazdan. Her ay düzenli bütçene, bütç, kendi bütçene göre dolar bazlı ödeme yapıyorsun. Yani minimum otuz dolar oluyor. İşte maksimum burada asgari ücrete göre ayarlanıyor. Sen maksimum yüz dolar, iki yüz dolar da yapabilirsin veya üç yüz, beş yüz neyse yapabilirsin. Minimum otuz dolarla başlıyorsun. Başlayabilirsin. Bunu senden Türk lirası karşılığıyla ödüyorsun. İşte otuz dolar çarpı o anki Merkez Bankası kuru. En düşük dolarla, dolar kurundan bir de yararlanıyorsun. Piyasadaki makası yemiyorsun. Bahsedeceğim onlardan da. Buradan kredi kartıyla ödemeni yapabiliyorsun. Bu da ekstra bir avantaj. Her ay bunu bu şekilde girdiğini varsayalım. Bir. İkincisi, bu sigortaya girdiğinde on iki yıllık Allah korusun vefat ve Allah korusun maluliyet teminatı içeren dolar bazlı bir birikim koruma ürünü. Yani bir vefat durumu, bir maluliyet durumu olduğu vakit olmasın da yani olursa e, ödediğin tutara göre otuz dolar ödeyenle yüz dolar ödeyen veya doğum tarihine göre bile değişiyor bu durum. Ee, ödediğin tutara göre teminatın değişiyor. iki yüz elli bin dolara kadar teminatlar çıkabiliyor. otuz bin kırk bin dolarlar da çıkabiliyor. Bu senin ödediğin teminat ve yaşına göre değişiyor arkadaşlar. Bu böyle bir artısı da var. Sisteme ne kadar kalmalı şeklinde kalınmalı, kalabiliyorsun. Yani nedir bunun kısıtı? Sor şeyi, e, zorunluluk nedir? Ne kadar kalınmalı? on iki yıl arkadaşlar. on iki yıl boyunca bu sistemde oluyorsun. Yani zaten bizler emeklilik yaşımıza gelebilmemiz için yirmi yirmi beş yaşında başlayan adam şimdi altmış altmış üç yaşlarında bir emeklilik yaşı var. Yani kırk seneden fazla. Burada on iki yıllık bir nokta bu. on iki yıl boyunca kalıyorsun. yüz kırk dört ay. yüz kırk dört ay boyunca ödemeyi yapıyorsun. Tabii bunu öderken E, içeriye giriş yaptığın primini değiştirebilirsin. İlk bir yıl değiştiremiyorsun. İkinci yıldan itibaren istersen yüzde elli kadar düşür, istersen artır. O sana kalmış bir nokta. Bunu yapabiliyorsun. Buna göre teminatında da değişiklikler olur. Vergi avantajı nasıl oluyor? Şimdi gelelim asıl noktaya. Şimdi her çalışanın bir bordrosu var ve bordroda brüt rakam var. Sonra sana net rakam yatıyor. Arada bir kesinti oluyor. İşte biz aslında buradaki kesinti tarafına bakıyoruz. Her ay girmiş olduğun vergi diliminin yüzdesi olarak işte yüzde on beşte başlıyor. otuz, yirmi, işte yirmi, otuz, kırk, elli şeklinde kırka kadar gidiyor bu nokta. Girmiş olduğun vergi dilimi kadar diyelim ki işte Ocak ayında yüzde on beşte başladın. yüzde on beşlik vergi dilimindesin. Sen diyelim ki yüz dolarlık bir poliçeyle girdin diyelim ki sisteme. Bu e, sigortayı aldığını varsayalım. yüz doların yüzde on beşi sana, sana T L olarak iade olur. Yani on beş dolarlık bir net maaşında bir artış olur. Maaşının toplam brüt aynı rakam olur ama net de ödediğin teminatın yüzde on beşi kadar bir artış olur. Ve bu e, girdiğin vergi dilimine göre dinamik olarak değişir. Burası önemli. Yıl sonuna doğru diyelim ki yüzde otuz beşlik bir vergi dilimindesin. Ona göre tek tek hesaplanıyor. Aslında yüz dolardan otuz otuz beş dolarlık bir fayda sağlıyorsun net maaşına. Brüt maaşın aynı kalarak. Aynı zamanda diğer tarafta da dolar biriktirmiş oluyorsun. Ve de bu doları Merkez Bankası kurundan alıyor sistem. Yani sigorta firması burada gidiyor aylık öde-, ödeyeceğin doları makas farkı olmadan Merkez Bankası'ndaki fiyat üstünden senin yerine AGESA his sigortası alıyor. Yani AGESA'nın bir ürünü. AGESA sigorta firmasının işte her ihtimale karşılık sigorta diye çıkarttığı ürün. Sen bunu T L olarak ödüyorsun. Herhangi bir makasla da karşılaşmıyorsun. İkinci artılardan biri bu. Hem net maaşı yükseltiyorsun, biraz daha vergi verimliliğini artırmış oluyorsun bu noktada. Hem de daha düşük makas, makassız bir noktadan dolar almış oluyorsun. Süreç nasıl işliyor? Şimdi süreç tarafına bakalım. Birazdan Excel'i göstereceğim o noktada. Bundan sonra Excel'i göstereceğim. AGESA his sigortasına giriş yaptın. Nasıl yapabilirsin? Açıklamalar kısmında iletişim bilgilerini bıraktım. Oradan hızlıca iletişime geçip kendince konuşabilirsin. Fikir, e, ödeme koşulları şudur budur, kendi şartlarını vesaire bir plan bir plan e, ayarlayabilirsin. Ödeyeceğin teminatı belirlediniz, bildirdin. Her ay kredi kartından T L olarak çekiyor. Karşı tarafta dolar olarak birikiyor ve oradan vergi verimliliğini artıracak şekilde her ay toplam brütün aynı kalaraktan net maaşın artıyor. Burada bir vergi iadesi alıyorsun her ay. Sana iletilen, ödeme yaptıktan sonra sana iletilen bir makbuz var. Ödeme makbuzu. Bu makbuzu çalıştığın şirkete bildiriyorsun. Git işte insan kaynaklarına vesaire sorarsın. Belki sistemleri vardır. Oraya bildiriyorsun. Bildirdikten sonra bir sonraki ayki bordronda farkı görüyorsun zaten. Vergi avantajından vergi verimliliği deniyor aslında buna yurt dışında. Biraz daha tax yield olarak geçiyor. Vergi verimliliği. Bizim ülkede de var yani böyle avantajlardan bahsetmek lazım. Hep vergi yok. Vergi verimliliklerinden de bahsetmek lazım. Şimdi şu Excel'den sizlere bir bahsetmek istiyorum.
Bu Excel'i sizler eğer o açıklamalar kısmındaki linkten veya açıklamalar kısmındaki mail adresiyle telefon numarası iletişime geçtiğinizde sizlerle bunlar paylaşılır. Size göre bir plan ayarlanır. Örnek vereyim, yıllık brüt ücret tutarı beyaz yakasın diyelim ki bir milyon olsun. bir milyonluk bir e, gelirim var yıllık. Dedin ki ben yıllık iki bin elli dolarlık bir giriş yapmak istiyorum. Bugünün parası elli dolar, örnek verelim bin sekiz yüz elli T L olsun örnek rakam. Yıllık ödeyeceğin e, para yirmi iki bin iki yüz T L. Yıllık net vergi indirimi yıllık yaklaşık altı bin T L vergi indirimin olacak. Yani altı bin T L net maaşına artı yansıyacak. Bu da aylık baktım mı aylık beş yüz T L'ye denk gelir. Aylık beş yüz T L, her ay beş yüz T L artı para alacaksın. Vergi az ödeyeceksin. Yıllık da altı bin liraya denk geliyormuş. Bu noktada baktığımızda vergi indirim avantaj oranı yüzde yirmi yedi olarak açıkladı bu noktada. Burada tek tek zaten birçok şey yazıyor. En son noktaya geldiğimizde ise şurada bakın beş bin dokuz yüz doksan dörtlük bir e, ilave e, maaşına artı sağladın. Daha az vergi ödedin. Hem de diğer tarafta para biriktirmiş oldun. E, bu parayı biriktirirken de kendini güvene aldın. Maluliyet olsun, vefat olsun, Allah korusun bu ikisi için. Bu tarz güvenceye de kendini aldın. Ne oldu böylelikle? Bir taşla üç kuş. Kendini bir güvenceye aldın. Bir. İkincisi ucuza dolar biriktirmeye başladın. Üçüncüsü vergi verimliliğini artırdın. Bir taşla üç kuşu vurabiliyorsun. Bu önemliydi. Bundan bahsetmek, bu Excel tablosunu bu sebepten dolayı bahsetmek istedim. Şimdi özel kısıtlar ve ek fayda var. Şimdi kısıt nedir? İlk yıl diyelim ki girdin sisteme. Prim düşüremiyorsun. yüz dolarla girdiğini varsayalım sisteme. Primi düşüremezsin. Yani ilk yıl primi düşüremezsin. İkinci yıldan itibaren maksimum yüzde elli oranında prim düşürebilirsin ve minimum otuz dolar olacak şekilde. Yani yüz dolarla girdin, yüzde elli oranında düşürdün. Ne oldu? Ee, elli dolara düşürebilirsin. İlk yıl sistemden çıkamıyorsun. Sigorta firması bu şekilde kısıtlar koymuş. Çıkmak istersen para yanar. Bu var. İkinci yıl sistemden çıkarsan yüzde yetmiş beş kesinti. Üçüncü yıl sistemden çıkarsan yüzde elli kesinti. dört ile on iki yıl arasında çıkarsan yüzde yirmi beşlik bir kesinti uyguluyor. Aslında baktığım vakit bu dört ile yirmi beş yıllık, pardon dört ile on iki yıl arasındaki yüzde yirmi beşlik kesinti baktığım vakit sen zaten bunu yüzde yirmi yedi oranında alıyorsun. Yine yüzde ikilik bir karın olabilir. Böyle ufak hesapla. Tabii bunun içine oradaki dolar enflasyonu vesaire de katarsak biraz daha farklı hesap çıkabilir ama üç aşağı beş yukarı aynı hesaplar çıkacak. Ekstra bir fayda var. Ekstra fayda nedir? Şimdi hepimiz çalışan olarak kredi çekebiliriz. Tamam. Herhangi bir ihtiyaç kredisi olsun, başka krediler olsun. Çektiğinizde hayat sigortası ödüyoruz. Orada işte kredi hesaplanırken kredi sana gelmeyince hayat sigortası parasını sistem düşüyor. Diyoruz bu niye düştü falan diye düşünürüz. Diyelim ki bu AGESA'da her ihtimale karşılık olan bu sigortayı AGESA his sigortasını yaptırdın. Diyelim ki sen krediyi kullanırken veya kullandıktan sonra ilk bir ay içinde kullandığın krediyi kullandığın bankaya diyorsun ki ya benim böyle bir hayat sigortam var zaten. Her ihtimale karşılık bir hayat sigortam var.
Bu sigortayı ibraz ediyorsun. Diyorsun ki benim böyle bir sigortam var, al belgeler de burada. O zaman krediyi kullandığın banka sana hayat sigortası adı altında krediyi çekerken ki ödediğin o parayı iade ediyor. Böyle bir artısı da var. Kredi kullanırsan ikinci bir fayda. Yani bir taşla dördüncü kuş olmuş oldu bu. Bunu da yapabiliyorsun. Sisteme nasıl dahil olabilirsin? AGESA H İ S sigortasına nasıl dahil olabilirsin? Çok basit. Hem bu ekranda göreceğiniz üzere açıklama kısmına sizlere iletişim bilgilerini bıraktım. Ekranda da mail olarak e, mailini ve iş telefon numarasını görebiliyorsunuz. Buralardan WhatsApp üstünden veya mail üstünden hızlıca iletişim sağlayabilirsiniz. Kendi şartlarınıza göre, kendi ödeme koşullarınıza göre yeni bir plan oluşturabilirsiniz ve on iki yıl boyunca kendinizce dolar biriktirirken, kendinizi güvene alırken, aynı zamanda ucuza dolar alırken ve de kredi kullandığınızda hayat sigortası gibi bir meblağ ödemeyerek kendinizi bir taşla dört kuş şeklinde değerlendirebilirsiniz. Sigortanın adı arkadaşlar her ihtimalin sigortası H İ S diye geçiyor. Dediğim gibi şuradaki mail adresi veya telefon numarası WhatsApp'tan kendilerine ulaşıp bunu değerlendirebilirsiniz. Ee, ben bunu yapıyorum. Yaptığım için biliyorum. Bildiğim için de anlatmaya çalıştım sizlere. Ben memnunum kendi tarafımda. Bir defa bu ihtiyaç kredisi kullanmıştım. O krediyi kullandığımda da o noktada şeyi kullandık. Yani o hayat sigortasını geri iadesini aldık. Bir üç hafta süreç içinde iade ettiler. O da güzel oldu. Krediyi hayat sigortası almış olduk böyle. Zaten aslında sigortam var diyorsun. Bir daha niye ödeyeyim diyorsun. O sebepten dolayı iade oluyor. Bilginiz olsun. E, bu tarz genel hayatla alakalı bizlere değer katabilecek e, videolar gelsin. Arada böyle şeyler talep ediyoruz gibi düşünceniz varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani bu bir yatırım olmadığı için bir yatırım tavsiyesi değildir veya bir şey değildir gibi bir şey söylememe de çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Kendinizi bu şekilde bir taşla dört kuşluk bir koruma, bir güzel bir bakış açısıyla vergi verimliliğinizi artırarak daha güzel katkılar kendinize sunabileceğinizi düşünüyorum. Bilginiz olsun, hayırlı olsun. Durum bu. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın.